Gökyüzünde bir şeyler oluyor. Her test, her görüntü, her açıklama Türkiye'nin yıllardır kurduğu bir hayalin malumun ilanına dönüştüğüne dair işaretler veriyor. Bugün sizlerle, Kızılelma'da yaşanan tarihi kırılmayı konuşacağız. Sadece bir İHA değil, sadece bir proje değil. Türk savunma sanayinin belki de kaderini değiştirecek bir dönemece giriyoruz. Peki Kızılelma neden bu kadar kritik? Neden ardı ardına gelen testler dünyada ilk niteliğinde? Ve tüm bunlar Kaan'a nasıl altın değerinde katkı sağlıyor? Bugün, gökyüzünün sessiz ve görünmez avcısının nasıl bir güç haline geldiğini tüm detaylarıyla anlatıyoruz. Hazırsanız Türk havacılık tarihinin en heyecan verici yolculuğuna başlıyoruz. Türkiye, son yıllarda savunma sanayisinde çok önemli adımlar atıyor. Bu adımların en dikkat çekici olanlarından biri de Baykar tarafından geliştirilen insansız savaş uçağı Kızılelma. Son dönemlerde Kızılelma'dan arka arkaya gelen test görüntüleri, projenin artık kritik bir aşamaya girdiğini gösteriyor. Yapılan her yeni uçuş, her yeni entegrasyon ve her yeni mühendislik adımı, Türkiye'nin tam bağımsız bir hava gücüne ulaşma hedefinde kararlılıkla ilerlediğinin bir göstergesi olarak öne çıkıyor. Kızılelma'nın geliştirme süreci aslında yıllardır devam ediyor. Son haftalarda testlerin art arda gelmesi, dışarıdan bakıldığında hızlı bir ilerleme gibi görünse de bu noktaya, uzun süredir yürütülen yoğun ve kapsamlı çalışmalar sonunda gelindi. Savunma sanayi uzmanı Yusuf Akbaba'ya göre, bu süreçte yapılan her test, aslında kağıt üzerinde bulunan verilerin sahada doğrulanması anlamına geliyor. Kızılelma belirli bir olgunluğa çoktan ulaştı ve şimdi yapılan tüm testler, platformun gerçek kabiliyetlerini netleştirme aşamasında. Bu testlerden biri, dünyada ilk defa bir insansız savaş uçağında kullanılan milli elektro-optik hedefleme sistemi TOYGUN E O T S ile gerçekleştirildi. Bu sistemin Kızılelma'ya entegre edilmesi, özellikle gövde içi yerleşim sayesinde uçağın düşük radar görünürlüğünü koruması bakımından büyük önem taşıyor. Normalde bu teknoloji, yalnızca F otuz beş gibi beşinci nesil savaş uçaklarında bulunan bir yetenek. Kızılelma'nın bu seviyeye ulaşması, Türkiye'nin havacılık teknolojisinde geldiği noktayı çok net şekilde ortaya koyuyor. Toygun'un sağladığı geniş görüş alanı, yüksek çözünürlüklü görüntüleme kapasitesi ve yapay zeka destekli hedef takibi, Kızılelma'nın otonom muharebe yeteneklerini bir üst seviyeye taşıyor. Bu sistem, uçağın radara yakalanmadan derin bölgelere sızmasını, hedef tespiti yapmasını ve milli mühimmatlarla görev icra edebilmesini sağlıyor.
Kızılelma'nın yakın dönemde gerçekleştirdiği bir diğer kritik test ise MURAD yüz A AESA radar ile yaptığı uçuş oldu. Aselsan tarafından geliştirilen bu radar, modern hava muharebesinin temel unsuru olan elektronik hüzme yönlendirme teknolojisine sahip. Bu radar yalnızca hedef tespit etmekle kalmıyor, aynı anda birden fazla hedefi izleyebiliyor, hava-hava ve hava-yer görevlerini eş zamanlı yönetebiliyor. Ayrıca B V R yani görüş ötesi angajmanlarda kullanılacak tüm veriyi sağlayarak Kızılelma'nın savaş kabiliyetini ciddi şekilde artırıyor. MURAD AESA radarın en dikkat çekici kısmı ise bu radarın TÜBİTAK sage tarafından geliştirilen Gökdoğan hava-hava füzesiyle uyum içinde çalışması. Kızılelma'nın gerçekleştirdiği son testlerde Gökdoğan füzesi başarıyla ateşlendi. Gökdoğan, altmış beş kilometreden daha uzun menzili, yüksek manevra kabiliyeti ve aktif radar arayıcı başlığıyla Kızılelma'nın en önemli vurucu güçlerinden biri olacak. Savunma sanayi uzmanı Yusuf Akbaba'nın özellikle vurgu yaptığı bir diğer konu ise Kızılelma'nın gövde içi silah istasyonları. İlk testlerde Gökdoğan füzesi kanat altında görülmüştü. Ancak Kızılelma'nın iç istasyonlardan füze kullanabilmesi, görünürlüğü çok daha düşük hale getirecek ve uçağı beşinci nesil savaş uçaklarının seviyesine yaklaştıracak. Yakın gelecekte iç istasyonlardan yapılan bir füze atışının görülmesi bekleniyor. Bütün bu gelişmeler sadece Kızılelma için değil, Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı Kaan için de çok değerli. Çünkü hem Murad radarı hem diğer milli sistemler hem de mühimmatlar Kaan'da da kullanılacak. Kızılelma'nın yüzlerce saatlik uçuşu sayesinde elde edilecek veriler, Kaan'ın geliştirme sürecini ciddi anlamda hızlandıracak. Akbaba'ya göre, Kaan'ın ihtiyaç duyduğu birçok kritik sistem, Kızılelma sayesinde şimdiden olgunluk kazanmış olacak. Kızılelma'nın belki de en dikkat çekici testlerinden biri, Türk Hava Kuvvetleri'ne ait F on altılarla birlikte uçuş gerçekleştirmesi oldu. Bu uçuş sırasında Kızılelma, F on altılara kilit atmayı ve simülasyon ortamında onları vurmayı başardı. Bu, insansız bir savaş uçağının gelişmiş insanlı bir savaş uçağına angaje olabilmesi açısından büyük bir dönüm noktası. Bu durumun pratikte anlamı oldukça açık. Örneğin Ege'de yürütülen hava karakol görevlerinde F on altı uçurmanın maliyeti oldukça yüksek. Buna karşın Kızılelma hem daha ekonomik hem de dört beş saat gibi çok daha uzun süre havada kalabiliyor. Üstelik gerektiğinde milli radar ve milli hava-hava füzeleriyle hedefi vurabilme imkanı da var. Bu, Türkiye'nin hava üstünlüğüne çok güçlü bir alternatif katıyor. Son olarak, Kızılelma'nın son uçuşunda milli mühimmatlar ve milli sensörlerle yaptığı gövde gösterisi de oldukça önemliydi. TOYGUN E O T S, MURAD yüz A AESA radar ve Gökdoğan füzesiyle donatılmış şekilde yapılan uçuş, uçağın operasyonel kabiliyetlerinin hızla ilerlediğini ortaya koydu.
Bu teknolojilerin tamamı Türkiye'de geliştiriliyor ve hepsi tamamen milli imkanlarla üretiliyor. Tüm bu gelişmeler bir araya geldiğinde tablo netleşiyor. Kızılelma artık sadece bir proje değil, Türkiye'nin havacılık ve savunma vizyonunun somut bir sonucu. Her geçen gün yapılan yeni testler, bu platformu gerçek muharebe şartlarına biraz daha yaklaştırıyor. Çok yakında Kızılelma'nın gökyüzünde tamamen operasyonel hale geldiğini ve Türk Hava Kuvvetleri'nin en önemli unsurlarından biri olduğunu göreceğiz gibi duruyor. Askeri teknolojilerle yakından ilgileniyorsanız doğru adrestesiniz. Her gün düzenli videolarla Türkiye ve dünyadaki askeri teknolojileri takip etmek istiyorsanız, TürkSavunma YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Biz TürkSavunma YouTube kanalı olarak geleceğin askeri teknolojilerini anlatan bir kanalız.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.